Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada. Bile bile kandım, aşkına daldım, alem başka sen başka. Pare pare yandım, kalbime aldım, ondan geldim ben aşka. Yallah maziye yallah, yola çıktık bismillah. Gayesi Allah olan, yolda kalmaz iznillah. Oy maşallah maşallah, yarenlere maşallah. Aşk ehliyle hasbihal, nasip olur inşallah. Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada. Bile bile kandım, aşkına daldım, alem başka sen başka. Pare pare yandım, kalbime aldım, ondan geldim ben aşka. Ölümden ne korkarsın, korkma ebedi varsın. Öyle bir ateşle yan, alem bu deli sansın. Aşkın deryası hoştur, koştur ey gönül koştur. Sakın aldanma ey can, haktan gayrısı boştur. Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada. Bile bile kandım, aşkına daldım, alem başka sen başka. Pare pare yandım, kalbime aldım, ondan geldim ben aşka. Saçlara hazan düştü, canlara bitap düştü. Neredesin ey sevgili, gönlüme ateş düştü. Allah'ım bu vuslatı ne olur hicran etme. Aşkın sarhoşlarını ne olur nalan etme. Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada. Bile bile kandım, aşkına daldım, alem başka sen başka. Pare pare yandım, kalbime aldım, ondan geldim ben aşka.
Akşam olur, güneş batar, gönül derdi ne dert katar. Bu toprakta neler yatar, sen de bir gün öleceksin. Bu toprakta neler yatar, sen de bir gün öleceksin. Tövbe et yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Dünya fani, baki değil. Hakka kul ol, Hakka eğil. Ey dostum sen şunu iyi bil, sen de bir gün öleceksin. Ey dostum sen şunu iyi bil, sen de bir gün öleceksin. Tövbe et yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Kimsenin kalbini kırma, seven kulları ayırma. Fırsat eldeyken kaçırma, sen de bir gün öleceksin. Fırsat eldeyken kaçırma, sen de bir gün öleceksin. Tövbe et yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Belki bugün, belki yarın, tez biter ömür baharın. Faydası yok bu diyarın, sen de bir gün öleceksin. Faydası yok bu diyarın, sen de bir gün öleceksin. Tövbe et yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Giydim beyazları, düştüm yollara. Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Yaklaştıkça Kabe'm heyecan başlar, buğulu gözlerden süzülür yaşlar. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Giydim beyazları, düştüm yollara. Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları.
Uçsuz bucaksız çöller aşarak, lebbeyk sedaları ile coşarak, nurlu Beytullah'a doğru koşarak, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Nurlu Beytullah'a doğru koşarak, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Giydim beyazları, düştüm yollara, Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse, olacak sensin tek çare dertlerime Gül Ahmet'im. Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse, olacak sensin tek çare dertlerime Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. İşte şuramdaki yaram, ah ne yapsam, ne yapsam, senden başka yok ki saran, kollarına Gül Ahmet'im. İşte şuramdaki yaram, ah ne yapsam, ne yapsam, senden başka yok ki saran, kollarına Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im.
Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Geldim huzuruna senin, işte sağında Ebu Bekir'in, eridi bitti Ömer'in, yollarında Gül Ahmet'im. Geldim huzuruna senin, işte sağında Ebu Bekir'in, eridi bitti Ömer'in, yollarında Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Medine'ne varabilsem, toprağına yüzüm sürsem, Medine'ne varabilsem, toprağına yüzüm sürsem, yoluna canımı versem, vurgunum ya Resulallah. Yoluna canımı versem, aşığım ya Resulallah. Vallahi görmeden sevdim, aşkın yakar bak eridim, acılarla gelemedim, vurgunum ya Resulallah. Vallahi görmeden sevdim, aşkın yakar bak eridim, acılarla gelemedim, Vurgunum ya Resulallah. Mecnun gibi gülmez oldum, hasretinle yanar oldum. Mecnun gibi gülmez oldum, hasretinle yanar oldum. Oturdum ağladım durdum, vurgunum ya Resulallah. Oturdum ağladım durdum, vurgunum ya Resulallah. Vallahi görmeden sevdim, aşkın yakar bak eridim. Acılarla gelemedim, vurgunum ya Resulallah. Vallahi görmeden sevdim, aşkın yakar bak eridim. Acılarla gelemedim. Vurgunum ya Resulallah. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Habiballah, selamu aleyk. Ya Şefiallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, selamu aleyk. Seni görmeyen gözün eyleyim, seni bilmeyen aklın eyleyim, seni özlemeyen kalbin eyleyim. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Habiballah, selamu aleyk. Ya Şefiallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Habiballah, selamu aleyk. Ya Şefiallah, Selamu aleyk. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, muhtacız sana. Ya Habiballah, aşığız sana. Ya Nebi Allah, hayranız sana. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Habiballah, selamu aleyk. Ya Şefiallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Habiballah, selamu aleyk. Ya Şefiallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, bağışla bizi, sana layık ümmet olamadı ki. Hatamız günahımız öyle de çok ki. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Habiballah, selamu aleyk. Ya Şefiallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Habiballah, selamu aleyk. Ya Şefiallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, selamu aleyk. Annen hasretine dayanamadı, bu ayrılık yüreğini dağladı. 6 ay boyunca gülmedi ağladı. Fatıma Zehra, Ya Resulallah. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Habiballah, selamu aleyk. Ya Şefiallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Habiballah, selamu aleyk. Ya Şefiallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, selamu aleyk.